Ölme Karabaş.
YouTube tayfa hoş geldiniz, merhaba. Hani hatırlıyor musunuz bir tane oyunda Mamgang hoş geldiniz bu arada Mamgang, selamlar merhabalar. Hani hatırlıyor musunuz bir tane oyunda tuvaletin tekinde kısılı kalıyorduk. Ondan sonra tuvaletten dışarı çıkmaya çalışıyorduk. Bir sürü ending vardı. Ha, tuvalet oyunu. Onun işte full versiyon çıktı. Biz de şu an onu oynuyoruz. 2008 Ocak. Tam yılbaşına tuvalette giriyoruz. Girmemişiz. Ocak'ta nasıl yılbaşına giriyorsun? Ocak'tayız yani. Çoktan girmişiz. Ayla günler önce. Gerçekten benim çok büyük bir korkumdur böyle tuvalette bir anda her yerin kıpkırmızı bir ton alıp çok uzun bir ahtapot kolunun gelmesi. 2008 yılında bir partinin tuvaletindesin. Deneme 1. Şimdi bir sürü şey vardı bu oyun. Lan ben demin notu aldım, notu attım geri. Allah kahretsin. Heh, tamam. Ben çöpe aitim. Peki. F'ye basınca suyu açıyoruz. Magic marker'ımı kaybettim. Lütfen tuvaletleri yok etmeyin. Biri vardı burada, evet. Tuvalete girelim. Kapıyı kilitlesem iyi olur. Birinci bölüm el. Tamam.
Thanks.
Ben niye böyle bir şey yaptım?
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper?
Tuvalet kağıdım var mı?
'Cause this shit is empty over here, partner.
Şu var sadece elimde. Diğerini attım çünkü. Tamam.
Thanks.
Zıplayarak kalktım. Acil bir. Hemen. Amana. Amana. Yok dayı, donunla sil. Oğlum nasıl donuyla yani? Çok yani. Donunla silmen silmemen aynı şey ki hemen hemen. Çıkıyorum ben ya buradan. Bu da buraya düşmüş. Acil durumlar için pisuara koydum bunu. Kapı gitmiş chat. Onu gitsin diyorum, hekimliyim.
Murt diyor ki Nigma Balls.
Git buradan. Onlara gösterme, ıslat. Bunları yapmıştık, hatırlıyoruz zaten. Şuraya çık. İzliyorlar. Kamera geri. Lan!
Şimdi ne yapıyorduk? Bunun fotoğrafını mı çekiyorduk? Ne oluyor? Ne yapıyorduk? Bizim oyunumuz demoydu. Bu ne lan? Okey. Bu ne? Böyle bir şey yoktu. Öldür onu. Kime güvenmeliyiz ki?
Do you have something for me?
Gitme demiş bize, aşağıdan onu da atmış. Çekilmemiş el bombası al.
Is that what I think it is?
Düşündüğüm şey mi?
Oh, hey, try blowing up that wall. Here.
Duvarı patlat. Evet, bu duvar mı lan? Hangi duvar? Bu duvar herhalde, evet. Fire in the hole. Ne oluyor lan? Burada bir duvar varmış gibi davran ve deliğe gir. Aha, buralar yeni işte. Tamam. Tamam. Let's go! Let's go! Tamam, şimdi neler olacak? Hiçbir fikrimiz yok. Joker yok, dans yok. Başka fikirle gelemedim ama Joker mimini eklemek istedim. Tamam, Joker olmak yok, Joker mimi dansı yapmak da yok. Biri hapşırıyor mu ya? Ananı sikeyim. Aa! Aa! Ne alaka? Hayır. Dokungaç tarafından parçalandık. Lan ya. İkinci deneme. Baştan. İnanamıyorum ya. Nereden ya? Ne alaka ya?
Sıçarım. Ya yeter ya. Bakamayacaksan niye doğurdun ya? Bakamayacaksan niye doğurdun ya? Bakamayacaksan niye doğurdun ya? Bana 1000 Valorant koyayım almıyorsan neden çocuğun ya? Siktir git ya. Turuncu makarna olmaz demiştim ya. Ben gerçekten sadece bacağım lan baksana. Hemen şimdi geçmemiz lazım oralara.
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper?
Tırstım ya.
Because this shit is empty over here, partner.
Al kardeş.
Thanks.
Tamam gitmeyeceğim. Merak etme. Okuyamamam çok kötü. Şimdi onun bana bir kağıt vermesi lazım. Bunu ıslatmam lazım. Bak şimdi bak, kamerayı yakalayacağım şimdi. Yakaladım. Kırmızı saatle mavi yerlere bakabilirsin mi? Aa, diğer tarafta diyorsun sen. Dur. Ben götüm. Çalışmıyor bu. Dur. Saatle tuvaletlerde yazı görebiliyormuşuz. Dur tamam bunu direkt patlatsak olur mu? Olur herhalde. Ben gidiyorum. Kolay gelsin kardeş.
Do you have something for me?
Balta.
Sarı kapılar için sadece diyor. Saati de alayım. Belki saat bize bir şey göster. Ne? Nasıl muza bastım kaydım ya? Taşak mı geçiyor oğlum bu oyun? Nasıl bir şey bu ya? Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Hiçbir şeye zarar gelmemiştir. Sadece küçük bir bağlantı kopukluğu yaşamaktayız. Çalışanlar bağlantı kopukluğunu şu an çözmeye çalışıyor. Teknik ekibimiz, bir saniye bekleteceğim sizi. Evet, merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Hiç sıkıntı yok.
Ölme Karabaş.
Ölme Karabaş, ölme. Tamam. Bu sefer yapacağız. Muzun bir daha muza basar. Kapı açık sıçacağım bu sefer. Heh. Al. Saatle kapının iç yüzüne bakmadık gerçekten.
Hey buddy, any chance you got some toilet paper?
Birader sen
'Cause this shit is empty over here, partner.
al kardeşim.
Thanks.
Hemen bana suda ıslanan ve ıslandıkça yazı çıkan kağıdı ver. Siktir lan. Kapının içine bakalım bir durun. Kırmızı saatten... Allah Allah ya. Bunun hızlı açılmasının bir yolu var mı? Çek lan, düzgün çek, düzgün çek. Lan. Kamera nerede? Ha. Ha dur. Bunu almadık.
Buna da bakmam lazım. Okey, tamam. Kamera nereye gitti? Heh. Çok çok fazla hiperaktivite yaptık orada. Biraz cıvıttık yani. Şimdi gelecek. Alright. Süper. Şu artık ikinci kısma.
You have something for me?
Let's go chat, let's go. Muza basmayacağız. Yuh. Film. The poster joke was stolen from Pancake. Shout out to him. This poster joke was stolen from... Tamam. Bilerek mi salaksın? Sikim seni. The Movie'nin devam filmi. Öncesini anlatıyor. Prequel. Öncesini anlatan film. Ama sonra çıkmış. Okey. Sikim seni, özür dilerim. Sikim seni, pardon. The Movie'nin prequel'ının devam filmi. Yani Sikim Seni'nin devam filmi, özür dilerim Sikim Seni. Öncesinin sonrasını anlatan bir filmmiş bu da. Süper. Korkunç yazı. Girilmiyor buraya. Burada tamam. DLC için güzel bir yer gibi duruyor. Dördüncü bölüm. Ladies Washroom. Bayanlar tuvaleti diyor. Bayanlar tuvaleti. Korkunç yazı. Bu ne lan? İskoçya'daki en kötü tuvalet. 9. Ending 69. Cringe'den öldün. <laughs> Tamam. 9 var. Yeşil 9. Bak. <laughs> Bak. What the fuck ya. Chat, şimdi buradan saati alıp gideceğim ama Atapot gelmesin. Ya bu olay scam mi yoksa gerçek mi ya bu? 8. Kırmızı 8 yeşil. Kırmızı 8 yeşil 9. Sakın. Yuh.
Şahmat. <laughs> Ha? Nasıl bir oyun oğlum bu? <gasps> Ayaküstü checkmate. Şahmatlendin. Çek şah demek ya işte. Onun şakası. İlk tuvalette mavi 5 mi? Mavi niye 5? Ananı sikeyim ya. No! No! Niye? Ah! Bu niye oluyor? Bu neden oluyor? Bu zaman yetmiyor. Bir şey oluyor. Oraya gittince oluyor ya. Tamam, mavi 5. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. It's okay chat. It's okay. Hiç sıkıntı yok. Süper hızlı şimdi. Hemen yakalayacağız. Mavi 5 nerede?
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper?
Hadi hadi hadi.
'Cause this shit is empty over here, partner.
Hadi lan. Pisuara bak. Şu an yok mu? Gitme. Tamam. Bu QR'ı okutacağım bir. Ama bu QR'la alakalı değil bence chat. ArtStation hesabına yolluyor adamın. Asset satıyorlar. Merhabalar, pardon. Birader ver. Bunları yapayım da o ara. Tuvaletteki postere bak abi. Oğlum hani bak bir dakika ya, ben bir şey göremiyorum şu an. Körüm.
Tamam, bu olurken bombanın pimini çekip adama verince adam ölüyor, ending'e ulaşıyor. Demoda vardı ondan. Saatle mi bakmam lazım acaba? Yoksa şu an çok gözümün önünde olan bir şey görmüyor muyum? Bir dakika. Pisuarın üstü. Mavi 2 chat ya. Motherfucker, mavi 2 işte. Mavi 2 chat ya. 5 ne alaka ya? Bro. Mavi 2 sorma. Acaba değişiyor mu? Ben burada daha çok takılmak istemiyorum. Burada takılınca Caciki oluyoruz. Çünkü. Goofy infos ya gerçekten ya. Peki şimdi tamam, hala aynı burası. Sarı 9. Bir dakika. Yeşil 9. Yeşil 9, kırmızı 8. Değil mi? Tamam. Sarı, pembe, turuncu kaldı. Pembe 5 nereden infoyu aldınız? Pembe 5 niye pembe 5? Bana anlatın, yazayım. Pembe niye 5? Hani ben merak ettim. Nereden olduğunu merak ettim. Nerede gördünüz? Chat öyle dedi. Bu nasıl bir info ya chat? Öyle olmaz ki oğlum. O zaman çözmemiş oluyoruz oyunu. Bu nasıl fikir chat ya? Geliyor. Sarı 6 loading'de vardı. Evet. Check yaptık gene. Sarı değil mi bu? Sarı. Turuncuydu ama o bence de. Ne oldu amık? E, Ne oluyor lan? 5. bölüm. Party break.
And that's all. You're back at the party.
Geri geldim, partidesin artık diyor. 6.
Are you disappointed?
mobil.
Sorry if you didn't get all the answers, but at least it was fun.
Bütün cevapları bulamadığın için özür dilerim ama eğlence altyazı çok çabuk gidiyor.
Oh, and I think I owe you one more ending.
Sana bir ending daha borçluyum diyor.
Here.
Partiye geri döndün. Hepsi bir rüya mıydı? Bitmedi.
You can walk around if you want, and then just press Q when you're bored.
İstersen gezinebilirsin ama sıkılınca Q'ya bas diyor. Partiye geri döndü chat. Okey, bitirdik. Başardık herhalde işte.
Just press Q when you're bored.
Güzel oyundu, güzel oyundu, güzel oyundu. Ama baltayı nasıl kullanacağız? YouTube tayfa teşekkürler. Biz biraz daha inceleyeceğiz. End of part 1 demiş ama bitirdik gerçekten. Bir tur daha yapalım mı ya? Load game var. Dur bakalım, bir de gezelim. Belki açarız ama görev odası DLC için güzel bir şey diyor. Burada ölebiliyor mu bu arada? Bir ending daha. Biz demoda endinglerin çoğuna bakmıştık. Demoda zaten çoğuna denk gelmiştik. Bu arada. Kayra teşekkür ederim.
Paşam merhabalar.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda.
Geçti.
Yollar aşkımıza gölge.
Gölge düşürdü.
Sen
Kavramca diyor ki hatırladığım kadarıyla hepsine
Ne diyor?
Hey, buddy, any chance you got some,
bakamamıştı. Çünkü o oyun bitmemişti.
Evet, YouTube'dan bakabiliriz.
toilet paper? Because this shit is empty over here, partner.
YouTube'dan bakabiliriz gerçekten.
Thanks.
Farklı şeyler. Bunda bir farklı şeyler deneyeceğim. Bir tur daha oynayacağız. Sonra YouTube'dan bakalım. YouTube tayfa, eğer buraları da koyduysam size. Çok kötü bir laf oldu bakın. Her dediğimi yanlış anlamayın. Buraları da koyduysam size derken yani videoya koyduysam lütfen. Öyle bir şeyimiz yok yani. Hop. Oo. Oo, ilk kez oynuyormuş RPS yapayım mı?
Bir dakika, bizim o fotoğrafa bakmamız lazım. Adama göt fotoğrafımı vereyim mi? Ha. Biri çok spamladı demin. Pisuar'ın ortadaki pisuarın üstünde 5 dedi ama ortadaki pisuar nasıl oluyor burada? Posterin arkasında 3. pisuar. <gasps> Pembe 5. Evet. Yes. Evet.
Arkadaşlar YouTube daha iyi, herkese öneririm, sen ayrı trende ben ayrı garda.
Madem YouTube daha iyi, sen şu an niye Twitch'te izliyorsun? God damn. YouTube'da olsam şu an buna cevap bile veremezdim. Kaç patlayacak, kaç. Kaç. Şimdi nasıl alacağız X'i? Almanın bir yolu var mı chat? Valla bilen var mı bu infoyu? F'ye basmamız yeterliymiş chat. F'ye basmamız yeterliymiş chat. Bu odaya giremiyorsun ya. Zaten Easter egg yapmışlar. DLC için güzel. Ahtapotu kesebilir miyiz acaba? Ahtapot... Aa, Hotline Miami Easter egg'i. Bence bu kapıyı açalım. İlk odadaki camı kırabiliyor muyuz? Aha, sarı kapı için. Take care of him diyor. Private. Blumlandık chat.
Şeyi de deneyelim mi? <clears throat> Ahtapotu kesmeyi de deneyelim hadi. Onu da denemeden gitmeyelim. Cücelendik ya. Ama
Ölme Karabaş.
X X X X X X'ine X X'ine X X X X'ine X X'ine X'ine X X'ine X X'iniz. Aman Allah'ım, ben ne kullandım böyle?
Kapıyı kilitlemezsen olmuyor hadi. Bak hazır mısın şimdi? Dünyanın en hızlı tuvalet kağıdı vericisi. Hazır mısın?
Hey, buddy, any chance you got some, toilet paper?
Hazır mısın chat? Hazır mısın chat?
Because this shit is empty over here, partner. Thanks.
O kadar da hızlı değildi. Ağlayıp günlüğüme yazacağım bunu.
Thanks.
Acil hemen ver şeyi. Speedrun chat. Speedrunner'lar böyle bir şeyleri beklerken sürekli şey oluyor ya. Diğer tuvaletlere bakamazsın bu açıdan en azından. Tamam anladım. Hayır durdurulamam. Ananı sikeyim. Buna dediğim güne lanet olsun. Sen de benimle öleceksin lan.